Evet, konumuz polinomlar. Ee, hem T Y T'de hem A Y T'de soru olarak karşınıza çıkar. Son yıllarda mutlaka hem T Y T'de hem A Y T'de polinom sorularını sormuşlar. Ee, polinom aslında biraz fonksiyona benzer. Ee, fonksiyonda yazdığımız değer bulma, işte fx eşittir x'e bağlı bir ifade veriyorlar. İşte f bir, f bir bölü x, fx kare nedir? Polinomlarda biraz onlar var. Farklı olaraktan e, fonksiyonların farklı olan tarafları da var ama e, genel itibariyle fonksiyonlara değer bulmak kısmı polinomlarda da geçerli. Ama şimdi polinomların özel bir durumu var. Biz her şeye polinom diyemiyoruz. Şimdi polinom demek ne demek? Önce oradan başlayalım. Polinom demek çok terimli demek. Şimdi neye bağlı? Bir değişkene bağlı çok terimli. Bu bir x değişkenine ya da birden fazla değişken de olabilir. Polinom diyebilmemiz için öncelikle olması gereken şey şudur arkadaşlar. X'in kuvvetlerinin mutlaka ne olması gerekiyor? Doğal sayı olması gerekiyor. Eğer x'in kuvvetleri doğal sayı değilse biz buna polinom diyemeyiz. Şöyle bir ifademiz var. Bir çok terimli. Bunun polinom olabilmesi için gerek ve yeter şart. Yani öncelikle bakmamız gereken şey şuradaki kuvvetlerdir. Buradaki kuvvetler eğer doğal sayıysa, yani şurada x üzeri sıfır var fark ettiğiniz gibi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. X'in kuvvetleri doğal sayı olduğu zaman biz buna polinom diyebiliriz. Şunların her biri bir terimdir. İşte bu bir terim, bu bir terim, bu başka bir terim. Ee, bu x'lerin başındaki ifadeleri biz katsayı diyoruz. X olmayan ya da x'in sıfırıncı kuvvetten oluşan ifadeye sabit terim diyoruz. Buradaki en büyük derece kaçsa, mesela en büyük iki var sadece. İkinci dereceden bir polinom deriz. En büyük x küp var. Üçüncü dereceden bir polinom deriz. Dereceyi belirleyen kimse onun katsayısına da baş katsayı diyoruz. Dereceyi gösterirken de şöyle sembolize gösteriyoruz. Mesela x küp varsa en büyük, diyeceksin ki bu eşittir üç diyeceksin gibi. Şimdi bunları sorular üzerinde göreceğiz. Ee, ne olup ne olmadığına dair. Ama şöyle şunu unutmayın. Eğer soruda diyorsun ki bu bir polinom, aklınıza gelecek ilk şey polinom olması için x'in kuvvetlerinin mutlaka ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Eğer x'in kuvvetleri doğal sayı ise biz bu çok terimlere, bu tür çok terimlere polinom ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela böyle üç tane çok terimli vermiş. X'e bağlı üç tane ifade vermiş. İşte P X demiş, Q X demiş, R Y demiş. R Y demesi Y'ye bağlı olması demek. Y haricindeki her şeyi sen sabit gibi düşünürsün. Bu X'e bağlı, X'in haricindeki her şey sabit terimdir. X'in haricindekiler beni ilgilendirmez. Değişkenim neyse onun kuvvetlerine bakacağım. Şimdi mesela burada bak X. X'in kuvvetlerine bakıyorsun. üç var, iki var, bir var. Hepsi doğal sayı mı? Evet. Dolayısıyla bu nedir? Bir polinomdur.
Değişken x. Kuvvetlerine baktın. Bak beş, dört. Şimdi bak şurada evet x kare dersin. E, kare bir doğal sayıdır olur. Hayır değil. Bir kere böyle bir yazım tarzımız yok. Bölülü olarak yazmayacaksın. Normal yazacaksın. Satır hali, tek bir satır halinde yazılacak hepsi. Bunu yazdığımız zaman biz nasıl yazarız? X üzeri eksi iki olarak yazarız. Negatif kuvvet. Paydadaki kuvvet paya geldiği zaman ne olur? Kuvvet işaret değiştirir. Eksi iki bir doğal sayı mı? Hayır değil. O yüzden bu nedir? Bir polinom değildir. Burada bakın değişkenin y. O yüzden sadece y'ye bakıyorsun. Y nerede var? Sadece burada var. Onun da kuvveti kaç? iki. Dolayısıyla bu nedir? Bir polinomdur diyebilirsin. Değişkenimiz kimse sadece değişkenimizin kuvvetlerine bakıyoruz. Polinom olup olmadığını anlamak için. Mesela bu ifadede en büyük kuvvet kaç? üç. Dolayısıyla derecesi nedir? üçtür. Der Px eşittir üç yazılır. Dereceyi belirleyen terimin katsayısı neyse ona da biz baş katsayı diyoruz. Derece x küpten geldi. X küpün katsayısı kaç? iki. O zaman baş katsayısı kaçtır diyoruz? ikidir diyoruz. Diğer sorumuzda bakın eksi iki doğal sayı olmadığı için ne demiştik? Polinom değil demiştik. Bir sonrakinde sadece değişken y olduğu için y'ye bakıyorum. Derecesi ne? Y'nin kuvveti yani iki. Baş katsayı bu derecenin geldiği terimdeki katsayı yani kaç? üç. Devam edelim. Şimdi sabit polinom bir polinom çeşidi. Ne demek sabit polinom? Değişkenin olmaması demek. Sabit fonksiyon gibi düşünebilirsin. X'e ya da y'ye bağlı olmayan terimler varsa sen x'e ne yazarsan yaz aldığı değer değişmiyorsa biz bu tür ifadelere sabit polinom diyoruz. Yani eşitliğin karşı tarafında değişkenli bir şey olmayacak. Sadece sabit sayılar olacak. İşte Px eşittir üç bir sabit polinomdur. Niye? E sen x'e ne verirsen ver her zaman ne olacaktır cevap? üç. Ya da bu da bir sabit polinomdur. Niye? Sen x'e ne verirsen ver her zaman cevabın kaç çıkar? Eksi iki çıkar. Sabit polinom ifadenin karşısında değişkenli bir ifadenin olmaması demek. Eğer x'e bağlıysa x'ler olmayacak. Ne zaman? Sabit polinom olması için. Hemen işte sabit polinomla ilgili sorulacak en e, standart sorulardan biri. İşte polinomu sabit polinomsa. Ha, şunu okudun ya bak şimdi polinomu okudun diyeceksin ki ya polinom. Polinom olması için ne olması lazım? X'in kuvveti doğası olacak. Devam ettin okumaya sabit polinom. Ne demek sabit polinom? Karşı tarafta x'li terim olmayacak. Sadece sabit sayı olacak. Bak burada x var. Bunun olmaması için şu katsayısının ne olması lazım? Sıfır olması lazım. O zaman m yerine kaç yazacağız arkadaşlar? iki yazacağız. Yani bu polinom aslında nedir? Px eşittir beştir. Sabit polinom bu demek. Şöyle çözümümüzü de görmüş olalım.
Sabit polinomun özel bir hali ne? Sıfır polinomu. Ne demek? Eşitliğin karşı tarafı direkt sıfır olacak. Sadece sıfır olacak. Yani Px eşittir sıfır sabit polinomun özel bir halidir. Buna ne diyoruz biz? Sıfır polinomu diyoruz. Adam derse ki sana işte Px bir sıfır polinomudur. Bu şu demek. Px eşittir sıfır olması demek. Sadece sıfır olacak. Başka bir sadece sıfır olacak. Başka bir katsayıda olmayacak. Başka bir reel sayıda olmayacak. Eşitliğin diğer tarafı. Şimdi böyle bir soru sormuşlar. İfadelerinde hangileri bir polinomdur demişler. Polinom ne demek? X'in kuvvetinin doğal sayı olması demek. Bakıyorsun x bir tane var. Kuvveti kaç? bir. Doğal sayı mı? Evet. Bak burada x'te sıkıntı yok ama şuna bakarsan her köklü ifade neydi? Kuvveti rasyonel sayı olan bir üslü ifadeydi. Ben bunu nasıl yazarım? X üzeri iki bölü üç diye yazarım. iki bölü üç bir doğal sayı mıdır? Hayır değildir. O yüzden bu polinom değildir. Bak x'in kuvveti üç, doğal sayı sıkıntı yok. Ama buradaki x'in kuvveti kaç bak? Eksi iki vermiş. Doğal sayı mı? Hayır değil. O zaman bu da polinom değildir. Sadece bir polinom olmuş olur. Bir polinom derecesi kaç? X'in kuvveti bir, derecesi bir. Baş katsayısı kaç? beş. İfadesi diyor bir polinom belirttiğine göre. Bak bunu okuduğun zaman polinom belirttiğine göre aklına gelecek tek bir şey var. X'in kuvveti ne olacak? Doğal sayı. Şimdi şurada sıkıntı yok bir. yedi eksi n ile n eksi üçün ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. N aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Mesela n yediden büyük olamaz. Niye? Negatif olur çünkü. N ne yapamaz? İşte üçten küçük olamaz. Niye? Negatif olur. Bakarsan seçenekleri götürüp yerine de yazabilirsin. Bak E seçeneğinde iki var. ikiyi buraya yazarsan iki eksi üç kaç yapar? Eksi bir. Kuvvet eksi bir olabilir mi? Hayır olamaz. O yüzden n yerine biz eksi ikiyi yazamayız sevgili arkadaşlar. Sabit polinom. Hatırla neydi sabit polinom? Eşitliğin karşı tarafında ya Px eşittir dediğimizde x'li bir ifadenin olmamasıydı. Bak x'li bir ifade gelmeyecek. X'li ifade gelmemesi için x'in katsayısının ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani a kaçtır buradan? Eksi üçtür sevgili arkadaşlar. Sıfır polinomu eşitliğin karşı tarafı direkt ne olacaktı? Sıfır. Hem x'li terim olmayacak hem sabit sayıda sadece sıfır olacak. Bunların hepsinin sıfır olması lazım. X yok olması için katsayısını sıfır yapıyorum. Yani m'ye kaç kalır? iki. Bu da sıfır olacak. Artı bir sıfır olması için n'ye kaç yaparsın? Eksi bir yaparsın. M artı n diyor. iki eksi bir daha kaç yapar? bir mi yapar? Yani cevabımız B seçeneği imiş.
İki polinomun eşitliği. Bunu çokça kullanıyoruz. İşte polinom eşitliğinden diye. Bir tarafta x küplü terim varsa diğer taraftaki x küplü terimin de aynı olması lazım. Bir de x kare terim varsa öbür taraftaki x kare terimin aynı olması lazım. Bir tarafta x yoksa diğer tarafta da x'in olmaması lazım. Yani aynı dereceli terimler katsayılarıyla tamamen birbirine eşit olacak. Eğer px qx'e eşitse bu tarafta ne varsa aynısı diğer tarafta olacak. Burada üç x küp varsa orada da üç x küp olacak. Burada x kare yoksa diğer tarafta da x karenin ne yapmaması lazım? Olmaması lazım. Polinom eşitliği demek bu demek. Ne gibi? Mesela bak px ile qx birbirine eşit diye vermiş adam. Hemen bakıyorsun. X küp burada ax küp eşitse bunun da aynısı olması lazım. X küpün katsayıları birbirine eşit olacak. Yani bu ne demek? Bu demek ki a kaçtır? ikidir demek. X karenin katsayısı üç. O zaman x karenin katsayısı da üç olacak. Ama önünde eksi var. Artı üç olması için buradaki b'nin kaç olması lazım? Eksi üç olması lazım. X'in katsayısı beş. O zaman x'in katsayısının ne olması lazım? beş olması lazım. Sabit sayı eksi bir. O zaman buradaki sabit sayının da eksi bir olması lazım. bir ile kimi toplarsan eksi bir yapar? Eksi ikiyi. Yani d kaçmış? Eksi ikiymiş diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir eşitlik varmış. A B C toplamı nedir diye soruyor. bir. Dağıtırsın. Şuradaki işlemi bulursun. Dağıtırsam ne olur? Terim terime çarpacaksın. Her şeyi her şeyle çarpacağım. İşte çarparsam ne gelecek? Bx kare gelecek. Çarpıyoruz. Bx kare. Çarptım ne geldi? Cx geldi. Çarptım ne geldi? iki bx geldi. Çarptım ne geldi? iki c geldi. Her terim, her terimle ne yapılıyor? Çarpılıyor. Yaptığımız şey şu. X'i hem bununla çarpacaksın hem bununla. ikiyi bununla çarpacaksın, bununla da çarpacaksın. Yaparsak aşağıda yazmıştım. Şimdi polinom eşitliği yapıyorsun. X karenin katsayısı kaç? bir. O zaman buradaki x kare bir tane var. Katsayısı bir olacak. Yani b kaçtır? B birdir. Bakıyorum x'in katsayısı. X'in katsayısı neymiş? A. Buradaki x'in katsayısı ne? Şurada C var, şurada B var. Yani x'in katsayısı sağ tarafta iki B artı C. Kime eşit olacak bu? Sol taraftakine, yani A'ya. Başka ne var elimizde? Buradan bir şey bulamam. Sadece B'yi biliyorum. Bu ne olur? iki artı C eşittir A olur. Kalsın. Şimdi bir tanesini bulacağızdır başka bir yerden. Devam ettim.
Sabit terim kaç? Eksi sekiz. Bizde sabit terim ne geldi? Yani x'siz terim iki c. Demek ki iki c terimleri alırken işaretlerle beraber almayı unutmayın. iki c kaçmış? Eksi sekizmiş. Yani c kaçtır o zaman? Eksi dörttür. C'ye eksi dört yazarsam A'da kaç yapmış olur o zaman? Eksi iki yapmış olur. Hepsini toplayın mı diyor. Eksi altı bir daha çıkarsa ne yapar? Eksi beş mi olmuş olur cevabımız? Evet. Polinom testlerinde polinomların eşitliği ile ilgili gelebilecek sabit sorulardan bir tanesi de böyle bir soru. Ee, bir tarafta e, her şey belli olan bir ifade, diğer tarafta A ve B gibi iki değer almış toplama yapılmıştı. A, B nedir diye soruyor. Bu tür soruların hepsinde payda eşitlerseniz şunu görürsünüz. Bu iki eşitliğin paydaları eşit olur. Ya da şunun çarpanları ayrılmış hali budur diyebilirsiniz. Şimdi şurada ben mecburen toplama işlemi yapmak için ne yapmak zorundayım? Payda eşitlemek zorundayım. Payda eşitlediğimi düşündüm. Getirdim bunun altına ne yazdım? X eksi bir yazdım. Bunun altına getirdim yazdım. Ne yazdım? X artı üç yazdım. Yani sağ tarafta payda ne oluyor? X artı üç çarpı x eksi bir oluyor. Bakın şunu çarpanlarını ayırırsanız işte bunun çarpanları artı üç ile eksi birdir. X artı üç x eksi bir gelir. Yani paydalar ne oluyor? Aynı oluyor. O zaman payların da ne olması lazım? Aynı olması lazım. O paydalar gidecekler. Buradan çarparsam ne gelecek? Çarptım. A x eksi a geldi. Artı çarptım. Ne geldi? B x artı üç b geldi. Sağ tarafın payı bu oldu. Eşittir. Sol taraftaki pay neydi? üç x artı bire. X'in katsayısı. Bir A var burada, bir de B var. Sağ tarafta x'in katsayısı ne oluyor o zaman? A artı B oluyor. Eşittir. Sol tarafta x'in katsayısı kaç? üç. Demek ki A artı B kime eşitmiş? üçe eşitmiş. Sabit sayıya bakıyorum. Sol taraf sağ tarafta sabit sayı. Eksi A var, artı üç B var. Yani üç B eksi A eşittir. Solda kim var sabit sayımız? bir. Bu da bire eşitmiş. İki bilinmeyenli denklem oldu. Çözebilir miyiz? Kesinlikle çözeriz. Taraf tarafa topluyor. Zaten hazır gelmiş. Bak A'lar gitti. dört B eşittir ne geldi? dört mü geldi? Yani B kaçmış? birmiş. B'ye bir yazarsam üç yapması için A'nın kaç yapması lazım? iki yapması lazım. Çarpımları da kaç yapar o zaman? iki yapmış olur. Polinom testinde mutlaka şöyle bir soruyla karşılaşırsınız. Şu paydanın çarpanlarına ayrılmış halini verir burada. Payda eşitlediğin anda zaten bu paydalar eşit olunca gider. Geriye kalan sen de pay kısımlarını birbirine eşitleyeceksin polinom eşitliğini kullanarak.
Böyle bir soru sormuşlar. Şimdi her zaman dağıtarak yapmamız gerekiyor mu? Yani isterseniz her zaman dağıtarak yapmayabilirsiniz. Neden? Şimdi burası birinci dereceden bir ifade. Yani burada x kareler yok. Sadece x'ler var. O zaman burada da x karenin olmaması lazım. Şimdi bak bunu dağıtırsan buradan ax kare gelir. Buradan bx kare gelir. Buradan cx kare gelir. Yani sağ tarafta aslında şöyle bir şey olur. X kareyi ortak yazarsam işte a artı b artı c x kareli bir ifadeyle açılır sağ taraf. İlk açtığımda. Şunu çarptın ax kare. Bunu çarptın bx kare. Bunu çarptın cx kare. Hepsini x kare parantezine alırsan böyle bir şey olur. Bu tarafta x kareli bir şey var mı? Yok. O zaman burada da x kareli bir şey olmaması lazım. Yani şunun hepsinin toplamının kaç yapması lazım? Sıfır yapması lazım. Zaten onu soruyormuş. Yani açmadan da hangi terimler lazımsa onları bulabilirsiniz. Bu tarafta x kare yoksa bu tarafta da olmaması lazım. O yüzden x karenin katsayısının sıfır olması lazım, yok olması için. Polinomlara dört işlem. Toplama, çıkarma aslında çarpanları ayırmada e, yaptığımız bir şey ya da özdeşliklerde. İşte üç x eksi toplarsan ne yapar? dört x. üç x'ten x çıkartırsan ne yapar? iki x. X kare artı x nedir? X kare artı x'tir. X kare ile x'i ne yapamazsın? Toplayamazsın ya da çıkartamazsın. Aynen olduğu gibi kalır. Bu. Çarpma işlemi e, az önce yapmıştık aslında terim terime çarpma. Yine aslında özdeşliklerde yaptığımız olan bir şey. Her terim her terimle ne yapılır? Çarpılır. Bu ikisini çarpacaksan x kareyi hem iki x ile hem eksi bir ile, biri iki x ile, biri eksi bir ile hepsini tek tek ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Her terim her terimle çarpılıyor. Çarparken neye dikkat ediyorsunuz? İşaretlere de dikkat ediyorsunuz. Bu daha önce de yaptığımız, bildiğimiz bir şey. Şimdi bu tür sorular karşımıza çıkacak bizim. Binom'da da vardı böyle sorular. Ee, bunun hepsini açarak yapabilirsin bir yol. Ya da adam bana x beşi soruyor. O zaman direkt x beşi arayın. Yani sadece x beşlere bakıyorum. Nasıl? Şimdi şöyle düşüneceğiz. X üzeri dört. X üzeri dördü neyle çarparsam x üzeri beş yapar? X üzeri bir ile. X üzeri bir var mı? Burada var. Yani bana şu lazım. Diğerleriyle çarpılmaları beni ilgilendirmiyor. Bana bu lazım. X üzeri dört. Eksi dört x ile çarparsam ne yapacak? Eksi dört x üzeri beş yapacak. Devam ediyorum şimdi sırada. X küp var. Kimle çarparsam x üzeri beş yapar? X kareyle. Var mı? Var. O zaman bunu bununla çarpacağız. İşaretler eksi ile artıyı çarpınca eksi yapacak. Ne yapar? Eksi dört tane x üzeri beş de oradan gelir. Eksi iki artı iki ile çarptım. Eksi dört yaptı. Geldik sırada ne var?
X kare. Neyle çarpman lazım? X küple. Var mı diğer tarafta x küp? Var işte. Artı üç x kare artı x küp. Çarparsam ne yapar? üç tane x üzeri beş yapar. Devam ettim başka var mı diye. Şöyle alayım. Sırada dört x var. X'i neyle çarparsam x üzeri beş yapar? X üzeri dört ile. Var mı burada x üzeri dört? Yok. bir neyle? X üzeri beş ile. Var mı burada x üzeri beş? Yok. Tüm beşleri buldum. Eksi dört, eksi dört daha, eksi sekiz. Artı üç daha, eksi beş bizden istenilen cevap olmuş olur sevgili arkadaşlar. Yani hepsini çarpmamıza gerek yok. Bana ne lazımsa sadece onlara bakabilirim cevabı bulmak için. Evet, P X ve Q X vermiş. Aradaki farkı istiyor. Burada dikkat edeceğiniz şey Q X'in önünde ne gelecek? Eksi gelince burada işaretler ne yapacak? Değişecek. Buna dikkat edersen geride sorduğu çok fazla bir şey yok. Normal x'lerle toplama çıkarma yapmak. X artı bir çarpı Q X'i sormuş bize. E, Q X zaten burada. Getirip yerine yazacağız. P'yi vermesinin bir esprisi yok aslında. X beşli terimin katsayısı kaçtır diyor. Az önce yaptık. Yine x beşti. Yine aynısı. Bunu yapabilirsin. x dört kimle çarpacak? X ile. X küp, x kare ile. X kare yok. X yok. bir yok. Sadece şu x'ini çarpacağız. Gerekli işlemi yaptığınız anda cevabınız ne gelecek? Gördüğünüz gibi. Böyle bir soru sormuşlar. İşte Hatice teyzenin tarlası yanındaki gibiymiş. E F, E D, D C, B C kenarlarına. E F neresi? Şurası. E F'ye bir. Kalemle işaretleyelim. Şuraya yapacak. E D yapacak buraya. D C yapacak buraya. B C yapacak buraya. Duvar örecekmiş. E F, E D vermişler. D C'yi vermişler. B C vermişler. Hatice teyzenin öreceği duvarın uzunluğu kaç birimdir diyor. E ne yapacaksın? Sana verdiklerinin hepsini tek tek toplayacaksın. Toplarsan ne kadar uzunlukta duvar ördüğünü bulmuş olursun. Şundan iki tane alacaksın aman unutma. Bunun iki katıyla, çünkü iki tane var bundan. Diğerlerini topladığım zaman bizden istenilen çözümü ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik polinomlarda bölme işlemine. Şimdi e, bir bölmemiz var. Normal böleceğiz. Bildiğimiz bölme metodunu kullanarak. Bir de bölme yapmadan kalan bulmaya çalışacağız. Şimdi işte bölmeyi biliyorduk. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölmenin sağlaması neydi? Q ile B'nin çarpımına kimi ekleyeceğiz? K'yı. Bana neyi verecek? P'yi verecek.
Bu bölme sorularında şu özdeşliği çok çok kullanırız arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Soruda hiçbir eşitlik vermediyse adam, işte bir P polinomunun şuna bölümünden kalan budur şeklinde yazı yazdıysa sana diyor ki önce şunu bir yaz. Bölmenin sağlamasını yaz. Yani bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunlardan herhangi biriyle ilgili vermediği varsa sen onun yerine kendin B'de, A'da, C'de vesaire diyebilirsin. Bölme işleminin olabilmesi için ne olması lazım? Bölünenin mutlaka buradan ne olması lazım? Daha büyük olması lazım. Küçüğü büyüğe ne yapamazsın? Bölemezsin. Büyük küçüğe bölünür. O yüzden P X Q'dan büyük olmak zorunda. Ne zaman bölme işlemi biter? Kalan küçük olduğu zaman. Kimden küçük olacak? Q'dan küçük olacak. Bu şu demek. Sen eğer ikinci derece bir ifadeye bölüyorsan kalan nedir? Birinci derecedendir. Yani şu, bunu çok çok kullanacağız. Eğer biz ikinci dereceye bölersek kalanımız birinci derecedendir. Birinci dereceden bir polinom nasıl yazılır? A x artı B diye yazılır. Eğer sen birinci dereceden bir polinoma böldüysen senin kalanının derecesinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani bu ne demektir? Sabit bir sayı olması demek kalanın. Yani A gibi bir değerdir. bir, eksi bir, bir bölü iki vesaire gibi bir şey. İşte üçüncü dereceden bir polinoma bölüyorsan kalanın en fazla ikinci dereceden olabilir. Bak daha aşağısı da olabilir. Bir de olabilir, sabit sayı da olabilir. Ama ikinci dereceymiş gibi düşünmen lazım senin. İkinci derece bir polinom nasıl yazılır? İşte ikinci derece polinom yaz dersem ax kare artı bx artı c. Yani sen üçüncü dereceye böldüğünde, bölenin üçüncü derece olduğu zaman şuradaki kalanın yerine ne yazacaksın? Şöyle bir ifade yazıp eğer bana bunu soruyorsa A, B, C'yi bulmaya çalışacağım. Bölme işlemi dediğimiz şey bu. Şimdi bir tane getirmişler, bölme sormuşlar. Bunu yapalım. İşte ne yapacağız? Ee, bu ifadeyi bu ifadeye böleceğiz. Nasıl? Bakkal bölmesi dedikleri şey mi? Şimdi öncelikle kuvvetleri azalan sırada yazıyorum. Yani x'in kuvvetlerini azalan sırada. Zaten öyle vermişler. Karışık olsa bile siz ilk önce azalan sırada yazmanız lazım. İşte iki x küp artı beş x kare eksi üç x artı bir. Böleceğiz. Kime? X kare eksi x artı bire. Şimdi ne yapıyoruz? En büyük dereceden başlıyorum. Şu. Diyorum ki ben x kareyi ne ile çarparsam üç x dört yapar diyorum. X kare ne ile çarpılırsa üç x dört yapar. Ne ile? üç x kare ile. Şimdi hepsini çarpıyorum. Ne oldu burası? üç x dört oldu. Çarptım ne yaptı? Eksi üç X küp yaptı. Hepsini çarpacaksın. Çarptım ne yaptı? Artı üç x kare yaptı. E hatırlayın, bölme yaparken biz ne yapıyorduk yazınca? Çıkarıyorduk değil mi? Çıkarma yapmak demek buradaki tüm işaretlerin ne yapması demek? Değişmesi demek. Bak bu eksi olacak. Değişecek, artı olacak. Değişecek, eksi olacak. Bak şunlar ne yapar? Gider. Eksi iki artı üç. Burada ne kalacak? üç, bir tane x küp kalacak. Sadece x küp kalacak. Artı beş x kare eksi üç x kare ne kalacak? Artı iki x kare kalacak. Geri kalanlarda indiriyorum. Eksi üç x artı bir. Yaptığım şeyi aynen yapıyorum. X küp var. X kareyi ne ile çarparsam x küp yapar diyorum. Ne ile? Artı x ile çarparsam. Çarparsam ne oldu burası? X küp. Devam ediyorum. Eksi x kare çarptım artı x. Bunu hepsiyle çarpıyorum. Getirdim. Ne olacak şimdi? İşaretlerin hepsi değişecek. Burası eksi. Burası artı. Burası eksi. Şunlar gitti. İki tane, bir tane daha ne olacak burası? Üç tane x kare yapacak. Eksi üç x eksi x eksi dört x yapacak. bir olduğu gibi indi aşağıya. Aynısını yapıyorum. üç x kare var şimdi elimde. X kareyi ne ile çarparsam üç x kare yapar. Ne ile? Artı üç ile. Çarptım. üç x kare. Hepsini çarpıyorum. Eksi üç x artı üç. Ne olacak? İşaretler değişecek. Değişsin bakalım. Eksi oldu. Artı olacak. Eksi olacak. Şunlar gitti. Eksi artı eksi x kaldı. Artı bir eksi üç eksi iki kaldı. Bak ikinci dereceye bölüyorsun. Birinci derece. Bölme bitmiş midir? Evet bitmiştir. Neden? Çünkü kalan bölenden küçük olduğunda bölme biter. Bu ikinci derecedeydi. Birinci dereceye düştün. Bölme bitti. Bu senin bölümündür. Bu da senin kalanındır. Bizden ne isterse onu işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada bırakalım polinomları. Sonra kalan bulma, bölme yapmadan kalanı nasıl bulacağız? Onların üzerinde.